Manisa'ya, Manisa Tarzanı'na geldi. Ve Manisa Tarzanı'nın Sabetayların gelecek olan ahir zaman peygamberi olduğunu söyledi. Ve Yahudi olan Merkez Efendi'nin Nevruz Bayramı'nın mesir macunu bayramı haline getirişini anlattı. Ve kripto etnik bakiyelerin adliye, ordu, tıp gibi alanlara sızmalarını anlatarak ve bu operasyonlarda ağırlıklı olarak L B T'lik olaylarının da kullanıldığını söyledi. Ve kendisinin Osmanlıca, Yunanca, İbranice'yi bilmesi, bildiğini söyleyerek şimdikilerin okey oynama kültürünü seviyesini anlattı. Yani eğitim öğretimi kıyasladı, sosyal yaşamı kıyasladı, topluma fikir verebilecek kanaat önderlerinin durumlarını kıyaslarken kendisinin Osmanlıca, Yunanca ve İbranice bildiğini ki başka dilleri de biliyor.